Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. 10 ve 18 nolu iş kolunda işçilere önemli duyuru. Çağlar Durmaz'ın yazısında biz de ilave ekledik. Gençlik ve Spor Bakanlığı 10 nolu iş kolu hakkında. Gençlik ve Spor Bakanlığı 10. iş kolunda olup bireysel iş sözleşmesi imzalamayanlar 2022 yılında yeni işe girenlerin 1 Temmuz'dan itibaren günlük brüt yevmiyesi asgari ücret günlük brüt yevmiyesi olan 215 lira 70 kuruşa yükseltildi. 14 günlük yevmiye farkı ve 13 günlük tediye farkı Temmuz ayı içerisinde ödenecektir. Net tarih yoktur. Bireysel imzalayanlar için herhangi bir gelişme yoktur. Çalışma Bakanlığı Özbüro Sendikası'nın yetkisini durdurma kararı aldı. Mahkeme bitene kadar sözleşme imzalanması zor gözüküyor. En yakın mahkeme de Eylül ayında yapılacak arkadaşlar. Eylül'ün yanlış hatırlamıyorsam 23 Eylül falandı arkadaşlar. 18. iş kolunda çalışan işçilerin 14 günlük maaş, 13 günlük tediye, yol, yemek, sosyal yardım, ücret zammı farkları tahmin olarak Temmuz ayı sonuna kadar yatırılması bekleniyor. Önemli fark. 10. iş kolunda yeni işe başlayanlar haricinde diğer çalışanlara ücret farkı verilmeyecektir. Sadece bireysel iş sözleşmesini imzalamayan eski çalışanlara ücret ve tediye farkları verilecektir. 10. iş kolunda yeni işe başlayanlar da brütleri asgari ücretin altında kaldığı için eski brüt ile yeni brüt arasında 14 günlük farkları alacaklardır. Peki farklar ne zaman ödenecek? Ödeme tarihi tahmini Temmuz ayı sonuna bulacaktır diye düşünüyoruz arkadaşlar. Durum bu şekilde. Çağlar Durmaz önemli bir şekilde arkadaşlar Gençlik ve Spor Bakanlığı'ndaki işçi arkadaşlara önemli yazılar yazıyor. Bakın burada ekranda bir sürü yazısı var. Videonun altına linki de ekledik. Bakın ekranda gördüğünüz bu yazıların hepsine videonun altındaki linklerden ulaşabilirsiniz. Bakın Diyanet İşleri, Milli Eğitim Bakanlığı İşleri, Göç İdaresi, Aile Bakanlığı, Devlet Arşivleri, İstanbul Üniversitesi, SGK, 8 Temmuz maaşının eksik kalan işçiler dikkat, Sağlık Bakanlığı, Aile Bakanlığı, ek zam, Temmuz zammı, emeklilik hesabı gibi bir sürü yararlı yazıya ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Videonun altındaki linkten bilginiz olsun. Web sitemiz memurlarhaber.com arkadaşlar. Bu web sitemizi arada ziyaret edip yazarlar modülünde kamu işlerine yönelik özel yazılara ulaşabilirsiniz deyip videoyu burada bitiriyorum. Hayırlısı olsun arkadaşlar.